Mesela D N A testi yapıyorsun. Nasrettin Hoca'nın torunu çıkıyorsun.
Böyle açık açık E-Devlet'ten de yaymışlar bunu.
<laughs> Aynen. Hani bakıyorduk ya bir yere soyumuza. <laughs> Orada
<laughs> Dedemin babası Nasrettin Hoca.
Nasrettin Hoca. Nasrettin Hoca'nın artık sen torunusun. Hayatın nasıl değişir? Yani o dakikadan sonra bunu sohbetlerine falan nasıl eklersin?
Bir kere tabii ki de fıkralarımla ortamı şenlendiririm. Çünkü Nasrettin Hoca'nın soyundan geliyor olurum ben. Zaten fıkra anlatasım vardı.
Madem Nasrettin Hoca'nın torunusun, onun soyundan geliyorsun. Hiç kimsenin duymadığı bir fıkrasını anlat da kanıtla.
Tamam, anlatıyorum. Nasrettin Hoca,
Yani deden.
yani büyük büyük dedem. Dolaşıyormuş pazarda. İşte manava uğruyor, domates alacak, alıyor, patlıcan alıyor, kavun alıyor. İşte oradan reçeller, ballar gitmişken peynirimi de alayım gidiyor eşekle beraber. İşte yoğurt alıyor, ekstra tencere alıyor, irili ufaklı. Bunlarla beraber evine geliyor.
Bütün fıkraların altyapısını kuruyor anladığım kadarıyla.
Evet, o pazar. Her nesneyle bir fıkrası var o pazarda. Geliyor eve. Karşısına komşusu çıkıyor. O Nasrettin Hoca nereden böyle diyor. İşte pazara gittim, bir şeyler lazımdı. Onları aldım diyor. Biraz da sen kendinden bahset koca efendi. <laughs>
<laughs> Kendinden bahset.
O da cevap veriyor. Sana koyayım.
Koca efendi mi diyor bunu? <laughs> Bozuyor. Nasrettin Hoca nasıl göt edilir? <laughs> Bu fıkranın neden anlatılmadığını <laughs> anladık. Gayet güzel anladık.
İşte bu hikayeler günümüze değişe değişe gelmiş. Aslında Nasrettin Hoca hep işte terslenen adam. Herkes Nasrettin Hoca laf sokuyor.
Benim anladığım senin deden o sırada söylemek isteyip de söyleyemediği şeyleri, ulan o şerefsize böyle cevap vermeliydim dediği şeyleri yazıp stand-up materyali gibi yazmış yazmış.
Nereden nereye?
Nereden nereye? Ve bir, bir sabah bir kalkıyorsun, Nasrettin Hoca bilinci senin bedeninde artık. Artık sen sen değilsin, Nasrettin Hoca'sın.
Eyvah.
Evet, bu bilgi, deneyim, beceri, zeka neyse artık buna gireceksin. Nasrettin Hoca olduğunu nasıl kanıtlayacaksın?
Şakalarımla, fıkralarımla. Başka nasıl kanıtlayabilirim? Bir de E-Devlet'teki <laughs> evet Nasrettin Hoca kısmının screenshot'ı.
Ha, onu, onu bastırıyorsun falan.
Gerekirse tişört yaptırırım, problem yok.
Nasrettin Hoca Netflix special bir saatlik.
Bir saate bile gerek yok ya. on dakika yapıştır.
Adı da şey, ya tutarsa.
Abi acayip tuttu adamın şey ya. <laughs> Gösteri. Yoğurdu tutmadı ama gösterisi tuttu falan, saçma sapan. Peki şey var mı mesela sizde Nasrettin Hoca komikliğinin jenerasyon atlaması? Mesela baban komik değilmiş, deden komikmiş. <laughs> Var mı öyle bir şey? Baban komik mi?
Yok değil tabii canım. Sadece bende var. O çok nadir olan bir şey. Amcalarım bilmem ne hiç komik değillerdir. Benzemezlerdi. Hiçbir şey de ters yapmazlar yani, düz yaparlar. O tersliği anlarsın ya küçükken. Anlamış zaten benim babam. Sen Nasrettin Hoca gibisin derdi bana hep altı yaşındayken.
Aa, sen büyük dedem gibisin. Büyük büyük dedem gibisin derdi.
Evet evet. İşte o seçilmiş Nasrettin sensin. Her işin ters gidiyor senin derdi. altı yaşında ne işim ters gidecek?
<laughs>
altı yaşında ne olmuş olabilir yani? <laughs> Kötü kararlar mı verdim hayatta? <laughs> Okulumu bitiremedim. altı yaşındayım yani.
Ama ters gidiyor bir şekilde.
Bir şeylerim ters gidiyor benim. Ama o şeyde anladı. Anne bana yoğurt mayala diye annemin bacaklarına asılırdım ya. Ben böyle tencereleri hep birbirine vurdururdum. <laughs> İrili ufaklı, büyük küçüğü, küçük büyüğü böyle döverdim. Merak ederdim işte o tencereden hakikaten bir çocuğu oluyor mu işte <laughs> çocuk aklıyla. Ne yapıyorsun oğlum sen tavayla tencereye öyle de birbirine?
Yakarıyorsun sen tabii.
Yakarıyorum babama. <laughs>
Baba, baba, lanet olsun baba. altı yaşındayım ama ben neden bu kadar komiyim?
Ben,
Ağzımdan her çıkan şey espri, her çıkan şey şaka, bir mesaj.
ben böyle yaşayamam. Bu bana çok.
Babam böyle kitapla gidiyor. Oradan bir Nasrettin Hoca fıkraları kitabı çekiyor. Ama böyle enteresan bir kitap, eski bir kitap belli. Sen gel otur diyor, şöyle bir açıyor. Baba ben bu fıkraları biliyorum zaten diyorsun sen. Oğlum bu fıkralar senin büyük büyük deden tarafından yazıldı. Ama baba bunlar Nasrettin Hoca fıkrası. İşte
Tı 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 tın tı tın.
sen Nasrettin Hoca'nın torunusun.
Aman Allah'ım baba. Ondan biliyorum yani ben bu fıkraları doğuştan. Dur sana bir fıkra anlatayım baba.
Doğuştan. Anlat oğlum.
Bu kitapta yazılmayan.
<laughs> Anlat kindirik fıkranı anlat oğlum.
Baba ben komik değil miyim?
<laughs> Değilsin. <laughs> Deden de değildi.
Baba ben ne yapacağım? Ben bununla nasıl yaşayacağım? Niye bu kadar erken söyledin?
Bak hala bir detayı atlıyorsun. altı yaşındasın. Bu tip kaygılar yersiz. Daha iki gün önce bezini biz değiştiriyorduk. Bu gücü iyi değerlendir. Böyle ailemize laf geliyor. <laughs> Nasrettin Hoca'nın torunu da çok bozdu. Hiç dedesi gibi değil falan. Böyle şeyler duymak istemiyorum. Ya buradan şunu mu çıkarıyoruz? Nasrettin Hoca böyle bozulmalarını, ezilmelerini, eziklenmelerini böyle hırs yapmış.
Fıkralaştırmış diyelim.
O adamlara veremediği cevabı gitmiş evinde yazmış, lan böyle demeliydim, şöyle laf sokmalıydım. Onları yaymış piyasaya.
Yani işte bunlarla mücadele etme yöntemi yani bu. Psikolojik olarak belli ki zor durumdaymış. Ben bunu ne yaparım, ne ederim? Fıkralaştırayım. Rolleri de değiştireyim. İçim rahat olsun.
Şanslıysam da diğer nesillere de böyle ulaştırırım. Ve başarmış.
Senin artık materyal problemin kalmadı stand-up'ta.
Bitti. Fıkra anlatacağım ben.
Yani kimse de laf edemez. Birader bu Nasrettin Hoca'nın fıkrası, dedem ulan o benim <laughs> diye. Hatta mesela böyle stand-up'ının afişi, işte Netflix special ya tutarsa. <laughs> O mesela <laughs> orada o şeyin screenshot'ını koymuşsun E-Devlet dökümünün.
Basite kaçmışım. Benzemek zorunda mıyım ya? Dedeme.
Benziyorsun zaten abi. Yani o heykellere falan hep benziyorsun abi. Şöyle bak ben hep diyordum zaten lan bu <laughs> adam birine benziyor. Ama kime benziyor?
Peki ben sahnede Nasrettin Hoca gibi mi? Sakallı falan mı çıkacağım?
Tabii canım.
Kavukla.
Tabii.
Yapay durur ya.
Ama bak enteresan da olabilir. Hani bir anda piyasaya Nasrettin Hoca personasıyla bir şey çıkıyor, stand-upçı. Modernize etmiş şekilde.
Aa, bak şimdi iyi fikir gibi geldi.
İnsanlar bekler Nasrettin Hoca kılığında görmeyi seni. Bir yeni tat da getirirsin stand-up dünyasına.
Tecrübe aksın değil mi orada beni gören? Yüzümden tecrübe aksın.
Ekmelettin Hoca diye çıkıyor.
Ama şimdi sahnede de şov yapmam gerekir ya, değil mi? Küçük bir canlandırma.
<laughs> Tabii bir oraya bir dal yaptıracaksın, onu keseceksin.
Evet, bir fıkrayı canlandırayım ben aynı zamanda sahnede. Kendi yazdığım bir fıkrayı, yani tabii ki de dedemden ilham alarak değiştirdiğim fıkrayı sahnede de oynayayım.
Ama şu da olabilir. Sen bütün gösteri boyunca bir ağaç dalının üzerindesin ve o dalı böyle yavaş yavaş kesiyorsun.
Kesmeye çalışıyorum.
İzleyici sürekli diken üstünde. Düştü düşecek.
Mantıklı. Ama biraz yani <laughs> ayırmaz da on dakika boyunca da <laughs> testereyi.
Yani kimse gözünü ayırmaz. Sen böyle bir şeyler <laughs> anlatırken, materyalleri sıralarken orada bir yandan da gır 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 dalı kesiyorsun.
En sonunda tamamen keseyim hakikaten, düşeyim.
Düşeceksin, kalkacaksın, alkışlar.
İşte bu alkış tufanı. Düşünsene Nasrettin Hoca ayakta alkışlatıyorsun yıllar sonra.
İşte. Üf.
Nasıl bir onur ya? Dedem beni görse gurur duyardı.
Dedenin kemikleri sızlar.
Ama ters sızlardı.
<laughs>
Mesela sana bir aynı bakış açısıyla başka bir Nasrettin Hoca fıkrası anlatayım, hiç duymadığın.
Hadi bakalım. Bir daha ömrümüzden bir götür bakalım. Nasrettin Hoca'nın küçük küçük torunu Ekmelettin Hoca yeni Netflix special'ı Ya Tutarsa'yla on sekiz Ekim'de sizlerle.
Evet arkadaşlar, Special'ıma hoş geldiniz. Bu gece gerçekten çok uzun olacak. Yaklaşık sekiz yüz yıldır bu şakaları yazıyorum. Materyaller birikti.
Fıkra anlat.
Anlat.
Fıkra.
Tabii ki de fıkra anlatacağım ama fıkradan önce size bazı gerçekleri anlatmam gerekiyor. Herkes eşeğe ters bindiğimi söylüyor ama aslında eşek tersti, ben düz bindim. Mesela göle de maya çaldım söyleniyor. Ama ben asla göle falan maya çalmam. Çünkü şimdiye kadar hiç hırsızlık yapmamışımdır.
Bir de bu tencerenin doğurma hikayesine gelirsek. Aslında o tencereler doğurmadı. O aslında on altı parçalık tencere setiydi. Son olarak da şu hikayeye değinmek isterim. Parayı veren düdüğü çalar. Hatırlarsınız bu hikayeyi. Hatırlayınca bile gülüyorsunuz zaten. Parayı veren niye düdüğü çalsın? Alır cebine koyar. En fazla para üstünü verir. O kimleri görüyorum burada? Koca Efendi'nin küçük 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 torunu. O da aramızda. Gerçi senin sahneye çıkma yüzün de yoktur ama bir şeyler demek ister misin?
Sen çıktıktan sonra herkesin yüzü olur.
Oo, laflar boy boy. Senin sizin Nasrettin Kovboy.